Kazan, kazanlarınızı alın.
Kafam büyük mü görünüyor?
Bayılıyorum. Gece pazarına. Bütün şu harika içeriklere bakın.
Sonunda birlikte zaman geçirebileceğimize çok sevindim Misty. Artık kaçırdığımız kısraklık anılarını telafi edebiliriz ha?
Baba.
Vay!
Vay, harika!
Parıltı.
Durun, bunu daha önce görmüştüm. Süper dikkatli olmanız gerek yoksa sizi bir anda...
Hey poniler! Kim dondurma için ha? Aa. Misty, bu sen misin? Tamam, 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 tamam. Kimse kıpırdamasın. Hayır! Poniler, Misty. Ben seni tekrar kaybedemem. Hayır, yapamazsın. Al. Zip, hemen in oradan. Endişelenme, seni yakaladım. Yo, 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 yo. Kaşlarım. Yapma, yapma, sakın yapma. Oo, olamaz. Nereye gitti? <laughs> Ve işte orada. Bunun için çok yaşlıyım. Misty. Yo! Ben hep yanında olacağım Misty. Oh, pony sözü.
Şunlara bak. <laughs> Ne zayıflar, savunmasızlar. İşte güzellik işaretlerini almak için şansım. Kesinlikle bu şekilde çıkamam. Jade, kömür, güç tacımı getirin hemen.
Düşün Alpha Beetle, düşün. Bu ponileri normale döndürmenin bir yolu olmalı.
Gelin bitki çaylarınızı, sakinleştirici çaylarınızı, rahatlatıcı çaylarınızı alın.
İşte bu. Affedersiniz, bu bir çay acil durumu. İyi deneme. Hadi sizi normale döndürelim. Of. Küçük kısrağım. Tıpkı seni son hatırladığım gibisin.
<laughs> Sen ve küçük zavallı arkadaşların için zaman doldu Sunny Starscout. Karşımda. Hayır ama kaçıyorlar. Geri dönün hemen.
Size güzel, rahatlatıcı bir çay gerekiyor gibi.
Ne? Çay mı? Çay istediğimi mi sanıyorsun? Hayır, çayını istemiyorum. Ama başka bir şey alacağım. Boşuna bu kadar hazırlanmadım ben.
Hey, ne yapıyorsun sen? Güzellik işareti.
Sıra sende Sunny.